Botoksum tutmadı neden? Botoksun tutmamasının hasta kaynaklı ya da uygulama kaynaklı sebepleri olabilir. Hasta kaynaklı nedenler sık hamam sauna alışkanlıkları, sıcak masaj, sıcak uygulama alışkanlıkları ya da gıda takviyesi kullanımı, özellikle magnezyum gibi, balık yağı gibi, B12 kullanımı gibi takviyeler. Onun dışında da sık botoks uygulatma, dolayısıyla vücutta botoksa karşı bir bağışıklık yani antikor gelişmesine bağlı botoks tutmayabilir. Onun dışında uygulama kaynaklı nedenler olabilir. Burada birincisi FDA onaylı botoksların kullanılması gerekir. Allergan Botoks, Nabota ve Dysport ülkemizde FDA onaylı kullanılabilen botokslar. Bunun dışında soğuk zinciri önemli toksinde. Uygun koşullarda saklanması, soğuk zincirin kırılmaması gerekiyor. Sıcağa dayanıksız bir toksin olduğu için ve uygulama esnasında toksinin çok fazla travmatize edilmemesi, çalkalanmaması gerekiyor. Bununla birlikte de çok fazla bekletilmemesi sulandırıldıktan sonra gerekiyor. Yani durum hem uygulama kaynaklı hem hasta kaynaklı olabilir. Eğer botoksunuz tutmadıysa tüm bu faktörlerin gözden geçirilip ona göre yeni bir rota belirlenmesi uygun olacaktır. Bilgilerinize görüşmek üzere.